Meydanlara çıkıp Ekrem Bey ile ilgili hikayeler ya da işte yaşanmışlıkları ya da yaşanacakları anlatmak artık insanları yoruyor mu diyorsunuz? Ya da diğer tarafları da es geçiyorsunuz. Sadece sizin fokus noktanız Ekrem Bey mi?
Bak, biz iktidara yakın bir partiysek, ana muhalefet partiysek yarın iktidarına hazır olmamız lazım. Bu iktidarı tek kişi kurmayacak. Tek bir belediye başkanı kurmayacak. Sizin İzmir'deki, Ankara'daki, Balıkesir'deki, Bursa'daki, ismini sayamayacağımız birçok şehirdeki büyükşehir, il, ilçe, belde belediye başkanları da bu siyasi partinin bir üyesi ve bu siyasi partiyle birlikte oradaki halkına hizmet ediyor. Bunu yaparken siz bir kişiyi ön plana çıkartırsanız, yani bir kişiye şah pozisyonu verip diğerlerine de şey yaparsanız, bu satrançta var ya piyon muamelesi, o zaman orada siz adaleti sağlayamazsınız. Sinerji oluşturamazsınız ve güç birliği oluşturma şansını elden kaçırırsınız.
Kaçırırsınız.